Herkese merhaba. Bugün oyun terapisi ile ilgili bir söyleşimiz olacak. Röportaj yapacağız. Bazı sorular var. O sorularla alakalı sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Sergen Özdemir, psikoloğum. Şu anda klinik psikoloji yüksek lisans eğitiminin tez dönemindeyim. E, ağırlıklı olarak çocuklarla çalışıyorum. E, özel gereksinimli çocuklarla ve şu anda oyun terapisi yapıyorum bu kurumda.
Hı hı. Peki oyun terapisi nedir? Biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii ki. Oyun terapisi şöyle diyebiliriz. Yani aslında yetişkinler için danışmanlık neyse çocuklar için de oyun terapisi odur.
Hı hı.
Mesela şöyle, çocukların uyumlu ve mutlu yaşayabilmelerini hedefleyen gelişimsel bir terapi şekli. Aynı zamanda oyunları ve oyuncakları kullanarak çocuğun kendini ifade edebilme gereksinimlerine odaklanan özel bir süreçte diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bir de tedirgin çocukların içe atılmış isteklerini, bilinç dışı korku, kaygılarını öğrenmek ve problemli davranışlarını azaltmak için başvurulan bir teknik de diyebiliyoruz.
Peki nasıl çocuklar oyun terapisine geliyorlar? Hangi sorunlarla çalışıyorsunuz?
Nasıl çocuklar? Aile içinde çatışma, boşanma, ayrılık ile ilgilenen çocuklar, maruz kalan çocuklar, travma ve istismara maruz kalmış çocuklar, evlat edinilmiş çocuklar, dikkat eksikliği ve hiperaktife tanısı almış çocuklar, ayrılık anksiyetesi yaşayanlar, ondan sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı. Bazı davranış sorunlarıyla da çalıştığınızı biliyorum. Hani okul öncesi dönemde davranış sorunları yaşayan çocuklara da oyun terapisiyle yardımcı olmaya çalışıyorsunuz, değil mi? Hı hı.
Evet, evet, kesinlikle. İşte öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar, okul problemleri yaşayan çocuklar da bunlar içerisinde.
Özgüven eksikliği, yine içe kapanma durumlarında çocuğun kendi benliğini <clears throat> sağlıklı bir şekilde bulması adına çalışmalar yaptığınızı biliyorum.
Evet.
Çok da işe yarıyor bence.
Hı hı. Kesinlikle.
E, çok güzel ilerlediğiniz çocuklar var. Birebir ben de şahit oluyorum. Peki tabii konumuz oyun terapisi oldu mu biraz da oyundan bahsedelim. Oyunun çocuklar için önemi nedir? Çocuklar oyun oynarken neler hissediyorlar?
Şöyle başlayabilirim. Oyun çocuk için çok önemli bir uğraştır. Bir başka kişinin öğretemeyeceği bazı konuları kendi deneyimleriyle öğrenebildiği yerdir aslında.
Hı hı.
Yani çocuğun kendini ifade edebildiği, yeteneklerini kullanabildiği, yaratıcılığını kullanabildiği, dil, zihin, sosyal, duygusal ve motor becerilerini geliştirebildiği çok önemli bir yerdir.
Hı hı. Evet, çocuklar oyun sayesinde gerçek hayatı da prova ediyorlar. Birçok şeyi aslında oyunla öğreniyorlar.
Evet, evet.
Bunun terapiye yansımış şekli de tabii siz uzmanların yürüttüğü bir durum ve oyun terapisinin biraz da yararlarından bahsedebilir miyiz burada?
Tabii ki yararlarından bahsedersek, şurada notlarımı da almıştım.
Hı hı.
Duygularını daha iyi tanımalarını, anlamalarını sağlar. E, duygularını daha uygun yollarla ifade edebilmelerini sağlar.
Hı hı.
İçsel çatışmalarını çözmelerini sağlar. Yaşamındaki travmatik olayların yarattığı anksiyeteyi azaltır.
Hı hı.
Daha sonra özgüvenlerinin artmasını, öz kontrollerinin gelişmesini sağlar ve en büyük önemli noktada davranışlarının sorumluluğunu almalarını sağlar.
Hı hı. Aslında birçok faydası var tabii çocuk gelişimi üzerinde.
Evet, evet. Tabii ki bu skala çok daha geniş, birçok daha yarar var ama en temel noktalar bunlardır.
Aynen öyle. Hı hı. Peki çocuklar oyun terapisinden kaç yaşlarında faydalanabilirler? Yani oyun terapisi kaç yaş aralığında uygulanan bir terapi çeşidi?
Genellikle 2 ve 11 yaşları arasındaki çocuklara uygulanıyor.
Hı hı.
2 yaş çocuğun gelişimsel olarak oyun oynayabildiği yaştır. Bu yüzden 2 yaşı ele alıyoruz alt sınır olarak.
Hı hı.
Üst sınır olarak da 11 yaş olarak geçiyor. Fakat hani bazı çocuklar kendilerini sözel olarak değil de, 11 yaşın üstündeki çocuklardan bahsediyorum, sözel olarak değil de kendini böyle oyun yoluyla ifade etmeyi tercih edebiliyor. O zaman 11 yaşının üstündeki çocuklara da biz oyun terapisi uygulayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, bazı çocuklar çünkü kendilerini sözel olarak ifade etmek yerine bazı araçlar kullanmak istiyorlar.
Evet.
Bunlar da oyuncaklar oluyor.
Evet.
Sizler de oradaki mesajı alıp konuyla ilgili çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz.
Hı hı.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım ailelerimiz de faydalanacaktır. Şimdi toparlamak gerekirse oyun terapisinden faydalanacak çocuklarımız şöyle: davranış sorunu olan çocuklar, özgüven sorunu olan çocuklar, çocukluk çağı korkuları, okul sorunları, okul fobisi, arkadaş ilişkisi kurmakta zorlanan çocuklar, sosyal olarak yine bazı sıkıntıları olan çocuklar. Sergen Bey'in de dediği gibi skala çok geniş aslında. Biz oyun terapisi seanslarını kurumumuzda Başlatırken detaylı olarak bir aile görüşmesi, çocuğumuzu tanıma değerlendirmeleri yapıyoruz. Sonrasında da süreç çocuğumuza özel olarak planlanıyor.
Hı hı.
Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.